Ablasının bir taneleri.
Rıcık zamanı.
Bula, abula. Tamamen hayal ürünü.
Evet, kimseyi alakadar etmez.
Ablasının bir taneleri, İsmail Türü taneleri. Aşko, Kuşko, Ninja, Turtles'larım. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz bir tanem. Abula, abula, bu hafta ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Aynı zamanda ay abula bu ne güzellik kız dediğinizi de duyar gibiyim bir tanem. Yanımda yamağım Turşahan Bey var. Bugün bana yardımcı olacak. Peki abula biz bugün ne yapacağız? Hemen sizi mutfağıma götürüyorum. Görüyorsunuz bu ve henüz çıkarmadığım bir miktar malzememle. Ya biz artık yemek yemekten çok sıkıldık. Ben yemek insanı değilim. Şöyle masada 4-5 çeşit meze olsun. Yavaş yavaş karnımız doysun. Damağımız lezzetten çatlasın bebeğim diyenler için ablanız bugün size çılgın meze tarifleriyle geliyor. Nü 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 nü. Ama çocuğumun şuratına bakın, ruj oldu. <laughs> Dur. Annesi tarafından öpülmüş ve ruj edilmiş bir çurtuhan. Oğluşum benim. Neyse sen de öyle kal bir tanem. Turşahan Bey güneş banyosunu yaparken biz de mezelerimize geçelim. Şahsen ben yemek yemekten sıkıldım artık. Çünkü hep aynı şeyler. Bir de meze yemeyi ekstra çok seviyorum. Böyle zeytinyağlılar, bilmem neler. Masada çeşit çeşit bayılırım. Bir masaya yemek ve meze koyuluyorsa ben yemekten önce mezeyi yerim ve karnımı mezeyle doyururum. Mezelerimize geçiyoruz. Şimdi TikTok'ta bir zeytin kavurması tarifi gördüm. Zeytin kavurması yapacağız. Adana usulü kebapçıların yanında verdikleri ekşi tatlı soğandan yapacağız közlenmiş. Közlenmiş kapya biber ve közlenmiş patlıcan sarımsaklı ondan yapacağız. Bir tane de patatesli mezemiz var. Ağzım sulandı ya.
Çok heyecanlandım.
Ay bir de cacığım var kız. Yürü lan kalk lan. Tüm gün yattın, hadi annene yardım edeceksin. Kalk Turşuhan. Anneni hiç çıldırtma bir tanem. Yürü. Yürü hadi bir tanem. Çıtır çıtır bir patates kızartması olacak. Evet şöyle tavamızın altını açıyoruz. Soğanlarımı alıyorum büyük annem. Soğanlarımı alıyorum ve tavaya gönderiyorum. Birazcık çevireceğiz suyunu çekene kadar. Anam kız. Marul da var. Belki bir Bir de salata yaparım. Temizlik takıntısı ana soğan yandı kız, soğan yandı. Bu soğanı zeytinyağıyla yapmamız gerekiyor. İçine zeytinyağı bolca koyacağım. Efendim bu sırada Turşuhan Bey'imizin yanına uğruyoruz. Turşuhan Bey, Turşuhan Bey. <laughs> Şurasında hala ruj rekeşi var oğluşumun. Turşuhan Bey, Turşuhan Bey. Görüyoruz ki annenize bir yardıma bile gelmiyorsunuz. Bu gavurluk, bu gavurluk doğuştan mı acaba? Bu gavurluk. Oğluşum tekne orucu tutuyor. Çok soruyorsunuz. Abla abla Turşuhan oruç tutuyor mu diye. Bir tanem Turşuhan kreşe gittiği için yalnızca tekne orucu tutturuyorum. Öğretmeni zaten kızıyor. İncittin Hanım diyor. Lütfen Turşuhan Bey'e diyor oruç tutturmayın. Şunu dediğinizi duyar gibiyim. Abla abla soymadın nasıl yapıyorsun? Bu nasıl bir pislik? Böyle iş mi olur? Ben dış kabuğunu da koyuyorum. Çünkü salatalık çok pahalı. Dış kabuğunu atamam. Şu şekilde oldu. Görüyorsunuz. Ben içerisine bir diş sarımsağımı hemen tabağın kenarında şöyle eziyorum, tamam mı? Ben bulaşık yaratmaya karşı bir insan olduğum için her şeyi genelde tek kabın içerisinde yaparım. Tuz atılıyor. Ama tuzumu şimdi atmayacağım. Neyse ya atayım, sulanırsa da. Ama sulanır ya. Karar veremedim. Yoğurdumu koyuyorum çünkü bu bir cacık. Harika. Akşama geleceğim. Hacı bu ama şu anları unuttum. Akşama geleceğim. Akşama geleceğim. Turşu hanım evde mi? Turşu hanım pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya döndürmüşüm. Turşu hanım pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Benim oğlum tiksinmiyorum. Yemeğimden kedi tüyü çıkarsa tiksinmem. Ki şimdiye kadar çıkmadı. Çıksaydı da tiksinmezdim. Turşu Hanım mutfak tezgahında göremezsiniz. Oğluşumun eğitimi öyle çünkü. Evet, vay efendim salatalığın dışını, dış kabuğunu da içerisine koydu. Carto curto diyenleri duyar gibiyim. Evet koydum. Niye orası yenilmiyor mu? Vitamini kabuğunda. Salatalık ne kadar biliyor musunuz? 40 lira kilosu, 40. Evet, soğanlarımız olmaya devam ediyor. Kızarın çünkü siz çok iyi birer soğan olacaksınız. Şurada közlenmiş patlıcan, şurada közlenmiş şey, biber.
Evet, ben de buranın hızlı ve öfkelisiyim. Bu mutfağın, bu doğru. Ama bunları çıkarayım. Bayağı bildiğiniz doğranmış vaziyette. Biberi çıkardım. Oh. Elimde doğruyorum, gelişi güzel. Alışmak dolaydır deme, alışırsın çurtu hanım. İki tane de sarımsak dileceğim. Evet bürütanelerim, şimdi geldik soğanımıza. Soğanımızı hazırlayacağım. Şöyle görüyorsunuz, bu hale geldi en son. Evet, hazırsanız bu mezenin öldürücü darbesini yapıyorum. Nar ekşisi. Tavam biraz ısınacak ve içerisine önce tereyağımı atacağım. Şurada görüyorsunuz tereyağımı. Ardından şu lezzet fırtınasını atacağım. Gel kako, yana gel, gel kako. Evet, ay kıza bak. Saçları açık yemek yapıyor, içine gıl düşecek diyenleri duyar gibiyim. Düşsün, ben yerim, benim saçım, benim gılım. Gel, gel kako. Şimdi tereyağı çok pahalı olduğu için dışarıda daha fazla tutamam. Hemen kapatıp dolaba koyacağım. Altını iyice açıyorum ve cozurdamaya bırakıyorum.
Şurtu hanım. Ay şuraya
Ay bayıldım açlıktan. Ay bayıldım buraya açlıktan. Oh! Annesiyle öpücük veren birisi. Alt Allah! Ama! Elimde bir yürek, sana canası gerek, derece severek. Şuradan hemen bir adet acı biberimi tekrar çıkartıyorum. Sana canası gerek, derece severek, güm güm atıyor. Biraz tuzumu koyayım. Tuzu çok koymayacağım çünkü caca var ya, ayı gibi tuz koymuşum. Kekik attım yalnızlığa, bir hasret denizine de. Evet, şu anda şamurşaklarımı da atıyorum. Samursağı atıyor, korkmuyorum. Arada bir dalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi turşuhan gel bir tanem, daha et annenle. Şöyle bir karıştırayım. Abla efsane görünüyor abla. Yap şovunu incittir. Yap yap yap. Edepsiz, namussuz çocuk. Turşuhan'ın tuvalet töreni. Alışmak dolaydır ölüme. Alışırışını çürütü hanım. Alışırışını, alışırışın oluşumun tuvalet töreni. Na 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 na.
Evet bir tanelerim, son ve en vurucu mezemiz için hazırsanız başlayalım. Kimin oluşu bu? Bu benim oluşum. Annesinin dujusu. Hemen geliyor annesinin yanına. Kudurmuş köpeği şu. Sen de yiyecek misin bir tane mırıcık? Ay, ay yıkıldı bu çocuk. Ay annesini görünce bu çocuk dayanamaz, yıkılır ya. Oh, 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 oh. Bir tanem benim. Ay tatlılığına, ay kudurganlığına bu çocuğun. Ay kudurganlığına. Ay bu çocuğun keleşliğine. Ama nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan çırtıkan? Koçun koçun giden bu çocuk bu çocuk. Ay dişlerimi şıktırdı, ay dişlerimi şıktırdı. Ay dişlerimi şıktırdı. Ay dişlerimi şıktırdı. Ay dişlerimi. Göbek saldırısı. Göbek saldırısı yapıyorum oğluşuma. Hırçın göbek saldırısı. Anne göbeği. Çık çık çık. Nasıl bir ayak o? O nasıl bir ayak? Zeytinyağı koyuyorum dibine. Bugünkü bu zenginlik ne ya? Zeytinyağını doldurdum vallahi içine abla. Evet bir tanelerim, zeytin mezemiz de oluyor. Fakat zeytin mezesinin bir önemli vurucu noktası da içerisine hop nar ekşisi koyuyor. Harika.
Ağzım sulandı ya.
Ağzım peki benim neye sulandı? Bu mezeye mi yoksa bu çocuğa mı?
Galiba ikisine de.
Geldik zurnanın cort dediği yere. Patates kızartmasını yapacağım. Evet, içerisine bir paket kabartma tozu ve kafama göre de buğday nişastası attım. Hamurumuzun son hali bu şekilde. Burada keseceğim şöyle. Şöyle şöyle şeritler halinde keseceğim bunu. Hamur çok bölünüyor ya. Çok kötü olacak herhalde. Ya hiçbir şeye de benzemiyor
gibi görünüyor, ne bileyim.
İstediğim gibi olmadı dostlar.
Aman tanrım, her şey çok kötü gidiyor şu an.
Hiç hayal ettiğim gibi olmadı bu patatesler. Ay patateslerin son hali bu şekilde.
Şimdi bunu alacağım.
Al incitün. Of güzel valla. Beklediğimden iyi gitti ha. Sonuç beklediğimden iyi oluyor. Şöyle şunu. Evet bürütanelerim, sofram bu şekilde. Mezelerimi harika. Şurada da bir kedi sarma var. Bekliyor ama bunlar sana göre değil dostum. Of çok güzel görünüyor bence ya. Harika görünüyor. Her şey harika görünüyor. Şimdi geldi tadım zamanına. Evet bürütanelerim, şimdi geldi tadım zamanına. Ay çok heyecanlıyım ya. Hadi bakalım. Ay önce neyden başlasam? Önce ilk yaptığım şu caciki'den başlıyorum. Ama bu sulanmış demiştim zaten yaparken. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Bildiğimiz cacık ama sarımsağı falan çok güzel olmuş. Bir de böyle yemesi daha eğlenceli. Uzun makarnaya benziyor. Soğanlı mezemize hemen tatlı ekşi soğanlı mezeden alıyorum. Nasıl olmuş tadı? Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir tadına bakalım. Çok iyi. Bunu Adana'da kebapçıların yanında da veriyorlar. Oradakiyle neredeyse birebir aynı gibi. Yakın yani, çok yakın. Çok beğendim. Şimdi hemen diğer mezeme geçiyorum. Bu közlenmiş biber patlıcan sarımsaklı. Hemen bundan tadıyoruz. Tereyağlıydı bol bol. Şöyle sarımsaklı yerinden alıyorum. Hepsinden alıyorum. Çok güzel. Ama biraz nar ekşisi olsa da güzel olur ama o tereyağı, sarımsak, o közlenmiş biber vesaire hepsi ağzına geliyor. Çok lezzetli olmuş. Zeytine abla. Zeytin kavurma. Hepsinden alıyorum bak. İyicene bandırıyorum yağına. Bir zeytinin kavrulunca bu kadar güzel olacağını hiç düşünmemiştim. Şimdi herkesin merakla beklediği o saçma sapan patatese geliyoruz. Evet, patatesimiz şu şekilde görüyorsunuz. Tadım yapalım. Patatesi ben beğenmedim. Patates olmadı. Zaten tarifine bakmadan yaptım. Ben de zaten uzman değilim. Bana bakarak gelip bu patatesi yapmayın. Size söyledim zaten videoda da. Bu patatesi yapmayın. Kötü mü? Hayır değil. Ama şerefinizle normal patates kızartsanız daha mantıklı. Bu kadar uğraşmazsınız. Bir videomuzun daha sonuna geldik abla. Ablanız sizi seviyor. Ablanız sizi öpüyor. Önümüzdeki hafta farklı yerlerde, farklı saatlerde görüşmek üzere. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın bir tanem. Gerekirse zilinizi de açın. Çünkü neden? Bir incitin kolay yetişmiyor bebeğim. Yatalak anneannelerinize, babaannelerinize de deyin. Ablam var, ablam var. Babaanne, anneanne git onun kanalına abone ol diye bir tanem. Ablanız sizi seviyor, ablanız sizi övüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere bir tanem. Hoşçakalın.